Günaydın. Kahvaltı sofrasını açtım vlogu. Bugün misafirlerim var. Babamlarla gelecekler şimdi. Onları bekliyorum. Benim isim babam gelecek. Yani ismimi koyan. Babamın dayısının oğlu oluyor. Birazdan gelecekler. Öyle. Benim hatta Sait dayımlarla ilgili bir hatıram da var. İlk yemeğimi onlara yapmıştım. Yine böyle İstanbul'a gelmişlerdi biz küçükken. Annem babam hepsi beraber Eminönü'ne gitmişti. Biz evde kalmıştık. Ben de 12-14 falanımdır yani en fazla. Böyle onlara şey yapmıştım. Patates mücveri. Böyle internette tarifin, internet demişim. O zaman internet yok, dergi vardı. Böyle elimizde böyle yemek kitapları vardı. Ondan görüp böyle patates mücveri yapmıştım. Şimdi onlarla da konuşuruz kesin bu konuyu. Yaklaşmışlar. Babam aradım şimdi. Geliyorlar. Bir de sucuklu yumurta yapacağım. Çayımız da hazır.
Çalışma arkadaşım vardı da benim, o Kalecik'te işte biber ekiyorum, işte bir dönüm yerim var falan böyle anlatıyordu da o yüzden dedim tarım yapıyorlar mı diye.
Ha. Evet, pekmez yapıyorlar. Kayınvalidem köyde yetişmiş, evlendikten sonra Ankara'ya gelmiş kayınvalidem.
Pekmezler oluyor.
Kayınpederim çocukluktan beri Ankara'daymış da.
Hmm. Hmm.
Çok biliyor kayınvalidem köy işlerini falan.
Hmm.
Çok bir de istekli.
Çok fakirdik diyor biz diyor arkadaşım.
Hmm.
Böyle keven var ya bizim köyde de var o şeyde kıraçta falan.
Şey büyük dikenler olur toplu.
Şöyle dikenler şöyle
Şey
Yerli
şey tutuşturuyor.
biliyorum ben.
Sobayı tutuştururduk eskiden.
Ha, onu bilmiyorum.
Ondan var. Ondan yapmışlar.
İçini yerdik ya, onun adı neydi ya, böyle soyup böyle için, dikenin içini yerdik. Onun adını unuttum.
Kangal.
Ha, kangalı biliyorum ben.
O kangal o da.
Ben Ankara'da hep topluyorum.
Bu farklı böyle hani şey
Ha, her yerde görüyorum ben de, onlar yabani
Kangalı var
bu
bilmiyor.
ya.
eşeleyip onun kökünden işte ne yapılıyorsa ilaç sanayine verip Amerika'ya gidiyormuş.
Ha,
Onu yaptıktan sonra biz çok zengin olduk falan diye anlatıyordu.
ha.
Ve bir dönüm yerim var işte ben işte ne köy biberi çıkarıyorum falan derdi yani şey yapardı.
Doğru onlar. Hmm.
Ve onun için tarım yapıyorlar mı diye hani.
Yok, bunlar şimdi kendi hobi, kendi yapacağız.
Can arkadaşımın kızında böyle kahve içeceğiz.
Evet.
Süzme kahve.
Aynen.
Filtre kahve çok seviyorum ben ya.
İnşallah güzel güzel olursa bir de.
Güzel olur olur.
Şimdi suyunu
Senin elinden her şey güzel.
Kahvemizi yapıyor. Şimdi içeceğiz.
Haydi bakalım. O demlensin.
Hı. Tamam. Bak Dilay. Bu bizim köydeki evimiz.
Bakayım.
Sen onu yerleştir istersen. Şu. Belki aklına geliyordur. Ya.
Yok yok, biliyorum, hatırlıyorum ben.
Caminin hemen karşısı.
Şimdi uğurladım. Bana şöyle çok güzel bir çiçek almışlar. Ay çok teşekkür ediyorum tekrardan buradan da. Çok güzel. Böyle balkona da asarım, çok güzel olur. Ya şu tarafa. Şimdi bunu bir güzel sulayayım. Misafirlerimi uğurladım. Biraz ev toparladım, mutfağımı falan toparladım. Salih'in okul saati geldi. Şimdi onu almaya gidiyorum. Yarın da 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Neva'nın gösterisi var. Salih'in yok bu hafta, bu sene. İşte Neva'nın gösterisi var yarın. Büyük ihtimalle Neva'nınkine geçeriz. Serhat da izinli yarın. Hep birlikte gideriz. Sonra eve geliriz inşallah. Bu arada biz Ankara'dan döndükten sonra çocuklar hastalandı ilk önce. Sonra ben bugün ikinci gün iyiyim. Dün de biraz iyiydim. Ben de çocuklar iyileşti, ilaç kullanıyorlardı. Bir akşam fenalaştım, böyle ateşim falan çıktı. Ama şey yok bende, soğuk algınlığı gibi değil, boğaz ağrısı falan yok. Ateşim çıktı, bir de şey böyle kemik ağrısı. Acillik oldum öyle diyebilirim yani. Bu sene iki kere böyle hastalandım ya. Bir de kışın yılbaşı da çok hastaydım. Bu sene ne olduysa ben de çok hastalandım. Çocuklar çok hastalandı. Yani ya Ankara'nın havası çarptı ya da şey üşüttük yolda gelirken. Gerçi mola da vermedik, direkt geldik geceleyin ama. Neyse öyle bir hastalık atlattık işte. Ben daha bugün işte 2 gündür iyiyim. İlaç falan kullanıyorum. Neyse bahar geldi dedik ama neyse yaz gelsin de iyileşelim artık. Şu hastalık devri kapansın. Başlattın mı?
Evet.
Ha.
Ekran çok titriyor.
Evet, çocuklarımı aldım. Ve bana dediler ki anne bizim ödevimiz yok.
Evet yok. Evet yok. Çünkü yarın 23 Nisan.
Bayram harçlıklarını, evet, bayram harçlıklarını harcamak istiyorlarmış. Bizi AVM'ye götürür müsün?
Evet. Neva'nın bakiyesi 1400. Benim bakiyem 1500.
Bayramda biriktirdikleri paralar bunlar. Bir de okul harçlıklarından da arttırdıkları paralar var birazcık da.
Evet. Benim 1600 oldu. Neva'nın 1500 oldu.
Yok, senin 1500'ün var.
Benim 1600'üm oldu.
Öyle işte.
Bayram açlığım geldi ya ne var?
Evet. Afiyet olsun.
Ve burada da bir hamburgerle doymayan Salih var.
Doymadın mı?
Ver
Çok acıkmışlar. Alalım mı bir tane daha? Yer misin?
Maviden aynı çok güzel.
Ha, sonunda tişörtü aldı istediği. Şimdi her yere dolaştık. Bir Elsiva'ya bakmadık. Hemen bir piyazadaydık. Maltepe Park'a geçtik. Yan yana zaten bu iki AVM. Salih'e beğenmeye çalışıyoruz. Salih her yerden beğenmiyor.
Bebekçi.
İhtiyacın olan şey alıyoruz, tamam mı anneciğim?
Ben sadece pijamaya ihtiyacım var.
Evet, evet. Mesela pijamaları küçük gelmişti. Onlara bakıyoruz.
Gönlüm isterse gelirim, bitmeyen aşk.
Günaydın.
Ben bunu çağırıyorum.
Bunlara böyle akşamleyin süsledim. Dün akşam erkenden uyumuşuz. Bunları şimdi okula götüreceğiz değil mi? Arkadaşlarının da var.
Anne ya ama bana şu kahverengi veriyorlar.
Böyle şöyle. Öyle mi? Olsun.
O güzel şey olmuyor ki.
Tamam olsun. <laughs> Çocukların fotoğrafını çektim. Ve çok güzel şey hazırlamışlar. Bir de böyle. Nevan da fotoğrafını çektim. <laughs> Arkadaşlarının da.
Burası bizim sınıf.
Evet.
Bütün sınıf.
Her şey hazır. Buradan çıkacaklar. Böyle koridordan. Hatta böyle çıkanlar var şimdi. Bir sınıf çıkıyor. Tören bitti. Eve geldik. Şöyle yıldızım da kalmış. Çocuklara yapıştırdık. Sonra veliler de biz de yapıştıralım dedik. Kalmış. Bazılarınki düşmüştü, benimki düşmemiş hala. Çocuklara çorba yaptım. Neva şurada hatta içiyor, görünüyor mu bilmiyorum. Salih odasında içeceğim dedi. Odamda içeceğim dedi. Ben de şöyle bir balkona çıktım. Bu çiçeğimi de buraya koydum. Çok güzel oldu. Asmadım yani, böyle güzel durdu. Aslında şu aparat çıkıyormuş. Belki bunu çıkarırım. Öyle yani güzel geçti. Bu sefer çok yorucu olmadı. Telefonu şöyle koyayım bir saniye.
Biz 7. sıradaydık. Ha, çabuk geldi yani çocukların sırası. Bir türlü ayarlayamadım açıyı. <laughs> Güzel geçti yani. Nisan kutlu olsun diyelim tekrardan da. Aslında bir dışarı falan çıkalım dedik, gezelim diye. Sonra hepimizin böyle bir enerjisi yoktu. Çocuklar böyle acıkmıştı falan, eve geldik. Dinleniyoruz şimdi. Ben dün dediğim gibi erkenden uyumuşum. Neva da erkenden uyudu. Salih'le babası biraz geç yatmış. Dün aldıklarımızı göstereyim size. Çocuklar kendilerine böyle kıyafet ihtiyaçlarını falan aldılar. Onları şimdi çünkü makineye atacağım. Hem de göstereyim. Önceki gün de Salih'le Neva, bir önceki gündü galiba. Migros'a gittik. Migros'ta şey var, 23 Nisan'a özel oyuncaklarda %50 indirim vardı. Onlara oyuncak aldım. Neva bebek aldı. Salih de şu tabancalar var ya, ismin neydi? Nerf. Onlardan aldı. Hatta Neva beni video falan çek demişti. Biraz video çekmiştim. Onu da eklerim. Öyle işte. Sonra da şu aldıklarımızı göstereyim.
Evet aldım değil mi anne?
Evet. Nevoş'un yeni bebeği.
Saçını tarıyorum. Hatta ne oluyor?
Kahkülleri var bebeğinin.
Evet, aynı benim gibi. Bakın şimdi ne olacak ona. Ayakkabısı da çıkıyor. Ve 1, 2, 3.
Hı hı.
Kırıldı.
Et bebek.
Evet, et bebek oldu.
Neva tarağı çok güzel. Çok tatlı.
Ve bakın bu ne yapabiliyor? Anne ne yapabiliyordu bu?
Ne yapabiliyor?
Bacak açabiliyordu.
Evet. Ne var bu, çantası mı ne bu?
Hatta o oyuncağı.
Ha, oyuncağı.
Ve böyle açıyor.
Bu da tacı mı?
Evet.
Evet, süper. Harika. <coughs> Oo, nasıl bacak açtı?
Açtı.
Çok güzel. Elbisesi çok tatlı ya.
Evet.
Çok güzel. Güle kullan oyna bebeğim.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan, güle güle oyna. Afiyet olsun.
Biliyor mu lan? Boğazıma iyi geliyor ama.
Öyle mi? Afiyet. Çok acı dökmüşsün. Hemen bir şey mercimek çorbası yaptım lokanta usulü. Çok seviyorlar. Salih'in her zaman köşesi. Salih şu silahı aldı. Onu gösterdim.
Nasıl?
Şu Nesquik kutusunu da şey yapmış. Neydi bunun adı ya?
Nerf.
Hayır, şunun adı neydi?
Mermi.
Heh, mermilerini koymak için öyle kutu yapmış. Öyle ismini yazmış. Bayağı böyle büyük bir şey aldı bu sefer. Bu bayağı uyguna geldi.
700 liraya aldık.
Evet. Şurada da poşette şey var. Dün teyzeden hediye aldılar. Nuray teyzesinin yarın doğum günü. Şöyle çocuklar kupa aldı. Çok hoşuma gitti benim de ama çok güzel. Anı yaşa. Yüzünü güneşe dön. Mutlu ol. Ha, çok güzel. Böyle bir sürpriz yaptılar teyzesine. Bunu artık görüştüğümüzde veririz. Dediğim gibi banyoya geldim. Dün buraya koyduk ama bunlar etiketlerini ayıklamamıştım. Şimdi onların etiketlerini falan keseceğim. Sonra da makineye atacağım, yıkayacağım. Neva şöyle kendine hep maviden bu tişörtten almak istiyordu.
Böyle bir tişört aldı. Hatta bu arada aynı anda da keseyim ben. Makası da şurada bırakmışım. Böyle bende de var ya, aynı takım oluruz falan dedi. Böyle tişört almış oldu. Sonra altına da Elsiva'dan şöyle şort etek bulduk. Çok hoş. Ben dedim ikisini takım yaparsın. Çok güzel oldu. Şöyle. Ay. <laughs> Böyle göstermek de çok zor. Böyle. Bu ne kadardı? Yani o tişört birazcık pahalıydı. 300 liraydı. Bu indirimdeydi ama biz Elsiva Outlet'ten alışveriş yaptık çocuklara. Oradaki fiyatlar biraz indirimliydi. Yani hep böyle kırmızı etiketliydi. Bu 180 liraymış şu etek. Dur şu sepete koyayım yaptıklarımı da. Sonrasında Salih şöyle kendine gömlek aldı. Böyle şu ne diyorlar, pamuk seten gömlekler var ya, ifil ifil yazlık. Bu da indirimdeydi. Bunun etiketini Salih çıkartmış. Giydi çünkü dün. Bu 200 liraya düşmüştü. Bunu aldı şöyle. Yakası. Güzel güzel durdu üstünde, yakıştı yani. Bunu da atayım. Sonra Neva'nınkileri göstereyim bitsin. Şöyle kendine şu üstü. Bu da yine şort altı. Böyle bir takım aldı. Güzel. Bu ikisini beğendi. Neva'nın böyle şeylere ihtiyacı vardı yazlık. Bir tane de elbise istiyordum aslında ama beğenemedik. İkimiz de beğenemedik. Ondan sonra şimdi Salih'inkilere geçiyoruz. Neva'nınkiler bitti. Neva'nınkiler bu kadardı. Efendim? Ye. Ya oyuncak aldık ya işte. Ben dedim ki bayram harçlıklarınızı ihtiyacınız olan kıyafetleri alın dedim. Böyle oyuncak almak istiyorlardı. Ay, oyuncak şeyini öyle almış olduk yani. Böyle bir Salih'in de böyle yatarken evde giymelik böyle penye şeyleri çok küçülmüştü. O yüzden ona bu tarz aldık. Alt şort ve üst, şöyle üstünde göstereceğim hemen. Şöyle kırmızı bir takım aldık böyle şortlu. Bu da 250 liraydı. Bir de böyle çok takım aldık şöyle. Yine mavi şort. Üstü de böyle. Bunları hem yazın yatarken falan da giyiyor. Gündüz evin içinde de giyiyor. Rahat oluyor. Şöyle. Bu da yine 250 liraydı.
Çok komik durdu şort üstünde. Şöyle bir takım bu da. Sonra Salih'in iç çamaşırı ihtiyacı vardı. Böyle ikişer tane atlet aldık. Atletleri çok küçük geliyordu. Şöyle dinozor mu var önünde? Evet. Bunda da şöyle sarı var galiba. Yeşil mi? Yeşil renkli bir dinozor var. Bunlar da indirimdeydi. Bunlar ne kadardı ya? 130 liraydı galiba ikisi. Bir de şöyle üçlü boxer aldık. Bunu böyle çok ayrıntılı göstermeme gerek yok. Bu da üçlüsü 150 liraydı. Biz ilk önce şeye gittik. Piazza AVM'ye gittik. Piazza AVM'de bunlar 200 küsürdü ya. Üçlüsü iç çamaşırların. Sonra yan yana olduğu için Maltepe Park'a geçmiştik. Oradan indirimden Outlet mağazasından üçlüsünü aldık. Bunlar da böyleydi. Bu kadar. Makineyi çalıştırdım. Şimdi birazcık dinleneceğim. Yorulduk, koşturduk sabahleyin. Vlogu da burada kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.